Herkese selamlar arkadaşlar. Bazı arkadaşların bir isteği vardı. Motosiklette ne gibi değişiklikler yapmış, bununla ilgili bir video çeker misiniz dedi. Motosikletimle ilgili değişiklikleri yaptım ve bitirdim. Bundan sonra motosiklet bu şekilde kullanılacak arkadaşlar. Görüntü bu şekilde gördüğünüz gibi. Sonuç olarak son aşaması da budur. Bobber olarak kullanacağım. Bundan sonra motosikletimin şekli bu. Üzerinde ne gibi değişiklikler yaptım, onunla ilgili size bir takım bilgiler vereyim. Öncelikle görüldüğü üzere koltuğunu iptal edip bobber solo seli alıp onun montajını yaptım. Onun montajını da nasıl yaptım göstereyim size. Şuraya şu şekilde bir demir yaptırıp her iki taraftan da şöyle göstereyim. Her iki taraftan da delik açarak bu demiri sabitledim şasenin üzerine. Ondan sonracığıma koltuğu daha önce de bahsetmişimdir. Sanayide CNC lazerle kestirip bir kalıp aldım, iki tane. Bu kalıbı götürüp motosiklet derisi üzerine bir Şirinevler'de bir yer var. Daha önce de söylemiştim. Yılmaz Usta'nın yanına götürdüm. Orada kaplattırdım ve bana maliyeti iki tane demir, bu demir yedek olarak aldım, duruyor. Kalıp olarak duruyor sadece. İkisinin bana maliyeti 140 liraya mal oldu. Öyle söyleyeyim. Yaylar falan dahil. Ön tarafı bağlantısında burada deponun olduğu yerden bağlantı yaptırdım. Şuraya da böyle bir tane demirle işte üzerine suni deri kaplatıp bu şekilde bu yüzeyi de böylece kapatmış oldum. Sudan korunması için ve görüntü çirkinliğini önlemek için. Onun dışında orijinal çamurluğunu kullanıyorum, arka çamurluğu. Şurada gördüğünüz gibi amortisörü iptal edip arka tarafı bayağı bir basık hale getirdim ve arka taraf görüldüğü üzere normallerden daha alçak oldu. Bunları da şu demirler sayesinde şöyle çift taraflı göstereyim. Demirler sayesinde yaptım. Amortisörü iptal ettim. Süspansiyonu tamamen buradan alıyorum. Şurada geçici bir yay var. Bunları değiştireceğim. AliExpress'ten sipariş ettim. Bir iki hafta içinde gelir tahminimce. Onların yerine şu şekil yaylar var. İsmini bilmiyorum ama Bu uzun olarak değil de böyle 7 santimlik bir yaylar var. Şöyle koyuyorsunuz. Bu şekilde süspansiyon sağlıyor. Yani tabii ki orijinal süspansiyonundan çok iyi bir süspansiyon değil. Normal amortisörlü hali tabii ki daha iyi süspansiyon ama çok rahatsız edici bir durumu yok. Bu şekil yapmamın sebebi de dediğim gibi daha da alçalttım. Normalde şu seviyelerde falandı. Yaklaşık 10-12 santim bir fark etti. Yani orijinallerine baktığınız zaman şuradan lastiği görebilirsiniz. Hani lastik şu şekilde gözüküyor boşluk. İşte bayağı bir basık hale getirdim. Egzozla ilgili bir değişiklik yapmadım henüz ama en son aşamam, yani artık bundan sonra üzerine hiçbir şey oynamayacağım. Sadece bir egzoz yaptırırsam öyle bir düşüncem var ama o da şu anda değil. İlerleyen zamanlarda belki sezonda. Arkada onun dışında ne gibi değişiklik yaptım? Başka bir değişiklik yapmadım. Sinyalleri şuradan aldım çünkü şu kırıldı. Bunu da iptal edeceğim. Gene sipariş verdim. Plakanın üstüne bir stop lambası koyacağım. Bunu iptal edeceğim. Sinyallerimi de şurada şöyle bir demir aparat yapıp şöyle yan taraflara koydum. Böyle görünsün. Onun dışında daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Burada gidonumu yarasa tipi, yani diğer adıyla M gidon da deniyor buna. M gidonla değiştirdim. Aynalar, burada da aynalarım vardı da kırıldı. Onları yaptıracağım. Burayı takıp bunu daha sonra iptal edeceğim. Geçici olarak bu aynaları taktım. Kilometre saatim orijinali bozulmuştu. Ben de onu hiç daha takma gereği duymadım onu. Onun yerine böyle daha küçük, kibar, chopper bir kilometre sayacı koydum. Tamam. Şey olarak ibrelerde çok sağlıklı değil fakat şunlar orijinal. Bunlarda bir sıkıntı yok. Yani değerinde hareket ediyor ama kilometre sayacı şuralara geldiği zaman, 90'a geldikten sonra böyle kendi kendine titriyor, bir şeyler oluyor ama gene sağlam çalışıyor. Onun dışında ön taraftaki değişikliklerim neler? Farımı değiştirdim. Beyaz bir far taktım. Göstereyim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz bir far taktım. Daha çok aydınlatıcı olduğu için. Bunu da Çin'den AliExpress'ten 5 dolara aldım. Burada 70, 65, 80 civarı fiyatları var. Onun dışında şöyle beyaz sis farları taktım. Böyle baktığın zaman yolda daha çok belli oluyor. Daha çok dikkat çekiyorum.
Beyaz sis farlarıyla. Onun dışında ufak bir çakarım var. Şöyle göstereyim. Şu altta gördüğünüz gibi ufak da bir çakarım var. Nazar değdi herhalde ama şurada bir temassızlık olabilir. Neyse, ona bakarız. Gördüğünüz gibi böyle bir çakarım var. Kibar, böyle altta kartal göz gibi arada bir çakıyor. Ama genel olarak görünürlüğü çok fazla olmaya başladı. Çünkü sürekli hepsi beyaz. Beyaz olduğu için daha çok aydınlık olduğundan dolayı görünürlüğü fazla. Böyle bir değişiklik yaptım. Gayet memnunum. Onun dışında şöyle bir sistem yaptım. Malum bu motorlarda dörtlü flaşör yok. Yani dörtlü flaşör olmadığı için ben şöyle bir aparat, yani yedek bir düğme koyup herhangi bir sinyal açtıktan sonra bu düğmeyi açıyorum. Şöyle göstereyim. Şu anda gördüğünüz gibi sağ sinyali yaktım ve o düğmeyi açtığım zaman dörtlüler devreye giriyor. Şöyle göstereyim. Ya her bir nazarlığım var ama nedir anlamadım. Şunu da bir açıp bakmam lazım. Yani gördüğünüz gibi şöyle dörtlüm var. Şuna nazarlık olsun. Bir kablo temassızlığı var galiba. Onu çözeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi dörtlü. Motorun etrafında şöyle bir dolanalım. Kartalı çok sevdiğim için kartal amblemi koydum buraya. Yani diyeceksiniz Harley Davidson ama öyle bir şey değil. Yani Harley Davidson olarak zaten görünüş çok benzedi. Yani soruyorlar sürekli Harley mi Harley mi diye. Yani öyle bir şeyim olmadı. Olsaydı hiç kartal koymayıp buraya bir Harley Davidson yazısı koyup kendimi tatmin edebilirdim ama öyle bir tatmin durumum yok. O yüzden kartal amblemi koydum. Şöyle etrafından bir dolanalım. Onun dışında başka bir değişiklik yaptım, onu düşünüyorum. Orta sehpayı kaldırdım. Şöyle göstereyim. Orta sehpayı iptal ettim. Bunun sebebi de bayağı bir alçaldığı için motosiklet sürtme oluyordu. O yüzden ben de orta sehpayı da iptal ettim. Yan sehpa kullanıyorum.
Motosikletin görünümü bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsini tamamen bu hale dönüşmesinin hepsini kendim yaptım. Hiçbir yere gidip hiçbir ustadan da şöyle yapalım böyle yapalım gibi bir şey de almadım. Bütün emekler bana ait. Yani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım ve yaptığım ve bitirdiğim en son nokta bu. Ve görünüş olarak o kadar çok tatlı oldu ki bana yetiyor. Hız olarak malum yani 200 cc'lik bir motor, maksimum hızı 120 kilometreyi gördüm diyen varsa rampa aşağıya bisikleti de salsanız 120'yi görür. Yani düz yolda gördüğüm en maksimumuz 110 kilometre. Bilemediniz, biraz zorlasanız hani rüzgar olmasa bilmem ne olmasa 115'i anca görüyor. Ama rahat kullanım derseniz, böyle yormadan güzel bir kullanım derseniz 90-95 kilometre ile 100 kilometre arasında rahatlıkla seyir halinde gidebilirsiniz. Motosikletteki değişiklikler bunlar. Aklıma işte başka bir şey var mı diye düşünüyorum bir yandan. Yani ekstralarım belli zaten. Şurada şarj yerim var. USB şarjı, işte çakmaklık. Bazen acil durumlarda çok iyi oluyor. Uzun yolda da yani gittiğiniz zaman gene faydasını görüyorsunuz. Daha başka bir değişiklik yapacak mısınız diye sorarsanız bundan ötesi yok zaten. Bundan ötesi bir üst segmente geçmektir. Benim için şunu kapatalım gördüğünüz gibi. Bundan ötesi yok. Ben bundan ötesi dediğim gibi bir üst segmente geçmektir. Bu bana yeter. Bir ara motosiklet satışa çıkardım. Öyle bir niyetim vardı. Pek talep olmadı. Herhalde işte motosikletin işte Çin malı olması bilmem ne ön yargılardan dolayı ama yani gördüğünüz gibi Çin malı motosikletin hali bu. Bu hale çevirebiliyorsunuz. 10.000 kilometredir bende ve 10.000 kilometredir uzun yol da yaptım. Hiçbir gün beni yolda bırakmadı. Yani çok vidaları sıkılacak bilmem ne, hani öyle bir şeyler var. Evet, bazı vidaları gevşeyebiliyor ama o da çok nadir. Öyle aman aman sürekli şuradan şuraya gittim, yok vidası gevşedi, yok öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani çok uzun süre kullandığınız, uzun devirlerde kullandığınızda motosikleti hani titreşimi Zaten balansörlü olduğu için o kadar titreşim yok. Çok yani hissedemeyeceğiniz kadar titreşim var ama çok uzun hızlarda ve devirlerde kullandığınız zaman doğal olarak sarsıldığı için ufak tefek vidalar gevşeyebiliyor. Ama şu anda benim gevşeyip kaybolan tek vidam var. O da göstereyim. Egzoz koruma demiri var şuradaki. Egzoz koruma demiri tek vidası düşmüştü. Ben de çıkardım. Onun dışında öyle vidası düşüp de kaybolan bir şeyim yok. Motosikletin görünüşü bu arkadaşlar. Bu halde merak eden arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Kafanıza takılan bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa seve seve yardımcı olurum size. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.